Şehri Etiyeti alındı. İtfaiye ve yerel Etiyeti Kütleri yerlerinde Bodrum çalıştırma için serbest. <laughs> adım adım ilk uçuşumuza doğru emniyetli bir şekilde ilerliyoruz. Ülkemizin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızıl Elman'ın bugün ilk prototipiyle ilk motor entegrasyon çalıştırma testini başarıyla tamamladık. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlarımıza teşekkür <laughs> ederim.